Ben de bilmiyorum ki. Değil mi?
Hocam, buyurun bir şey mi istemiştiniz?
Yo, öyle merhaba diyeyim diye geldim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz?
İyi, iyi ben de. Yoğunsun herhalde.
Ha, bunlar rutin işler. Bir şeye ihtiyacınız varsa hemen...
Yok, yok öyle. <laughs> Yani önemli bir şey yok.
Hocam bir sorun mu var?
Yok ya, öyle gerçekten selam vereyim diye geldim.
Hı.
Demek buradasın canım. Hadi yemeğe gidelim.
Yiyelim, gidelim.
Ee? Kerem nerede?
O dün gece nöbete kaldı. Sabah çıktı.
Demek bundan sonra Kerem'i sana soracağız. Bu aralar pek sık görüşüyordunuz değil mi?
Yok hocam, yanlış anladınız sanırım. Dün gece ben de nöbetteydim de o yüzden biliyorum. Burası sende. Ben bir hastaya bakacağım.
Bu hemşireler de ne alıngan canım. Ay, çok açım, hadi gidip yemek yiyelim.
Tamam. Tamam siz gidin, ben bir elimi yüzümü yıkayıp öyle geleceğim.
Hadi gel. Hadi, hadi gel. Hadi gidelim gel.
Yasemin.
Buyurun hocam, bir şey mi oldu?
Meltem'in. Yani Meltem Hoca'nın. Daha deminki esprisi pek hoş olmadı. Onun adına bir özür dilemek istedim senden.
Yok hocam, özür dilemenize gerek yok.
Yok, yok. Yani benim içim rahat etmezdi öyle. Ama Meltem Hoca öyledir. Yani bazen dümdüz konuşur. Ama kötü niyetinden değil.
Yok hocam, gerçekten özür dilemenize gerek yok. Hele sizin hiç yok.
Yasemin. Herkes döndü, sen de git yemeğe.
Peki, izninizle.
Yani Meltem'in iması hiç hoş olmadı tabii. Yani önünü arkasını düşünmeden konuşuyor da Meltem oğlum işte ya.
Hadsizce ama. Meltem adına Yasemin'den özür dilemek zorunda kaldım.
Sen niye Meltem adına özür diliyorsun ki abi?
Ne yapsaydım ya Serhat? Ha? Ne yapsaydım yani? Birisini zan altında bırakmak hiç hoş bir şey değil. Şimdi Meltem gidecek başka insanlara başka şeyler anlatacak. Yani yanlış bir algı yaratacak sonra.
Öyle abi. Meltem işte yani önünü arkasını düşünmeden konuşuyor. Oğlum zamanında sana da yapmadım böyle bir algı. Senin canını sıkan başka bir şey var.
Yok ya. Ne olacak?
Emin misin?
Eminim.
Ben niye emin olamıyorum?
Uğraşma benimle Serhat ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, ayıp ediyorsun ama. Kardeşin değil miyim ben senin?
Tamam hadi söyle. Söyle ne söyleyeceksen, lafı dolandırmadan onu.
Vallahi oğlum zaten lafı dolandırmıyorum. Bak ben senin iyiliğini istiyorum. Bu Yasemin'le mi ilgili?
Tam olarak değil. Hem onunla ilgili hem de değil. Yani bu zamana kadar insanların Meltem'le aramda bir şey olduğuna bu kadar emin olduklarının farkında değildim.
Ama bu yani senin kendine söylemek istemediğin bir gerçek biliyorsun. Ben seni bu kadar sevmesem, yani senin bu kadar iyi arkadaş olmasak. İnan bana Meltem'le senin hakkında insanların düşündüğü şeyin aynısını düşünürüm.
Tamam da abi. Yani insanların böyle düşünmesinin suçlusu ben değilim ki. Ben Meltem'e hiçbir zaman ümit vermedim. Hatta sürekli bir mesafe koydum arama. Yani daha ne yapayım? Benim tek istediğim şey Meltem'in kalbini kırmamak oldu bugüne kadar. Hata mı ettim?
Tabii ki hayır abi. Biz zaten bir suçlu aramıyoruz, farkında mısın? Sadece Meltem senin uzun zamandır hayatında. Belki de tesadüf ama Yasemin hayatına girdiğinden beri bu Meltem konusunda bu kadar şikayetçisin. Oğlum diyorum ki acaba hoşlanıyor musun sen bu kız?